Ah, iyi günler arkadaşlar. Ah, çok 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 görüyorsunuz yani, çok evim kötü yani. Görüyorsunuz neyden yapılmış yani. Bir elmas bile elde etmiyor. Ya bende yemek bile yok. Komşuma gideyim bari, bana yemek verebilir. Hey komşu, komşu. Gelsene komşu. Komşu neredesin? Komşu.
Geliyor.
Tamam. Heh, merhaba komşu, nasılsın?
İyiyim.
Şey, bana yemek verebilir misin? Bende yemek yok.
Özür dilerim.
Efendim, duymadım.
Özür dilerim. Yemeğimi bitti.
Senin yemek bitti mi? Yürü git lan yalancı.
Sana öldürdüm.
<laughs> Öldürme. <laughs> Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Ha ha, kapıyı kilitledim. Ne yapacağım? Hayır hayır hayır, yok yok. Yapamazsın oğlum, yapamazsın.
Ben McDonald'a gidiyorum.
McDonald's'a mı gidiyorsun lan?
Ben orada çalışıyorum.
Sen orada mı çalışıyorsun lan? Lan İsrail. Bakın lan nasıl McDonald's'a gidiyor. Orada çalışıyormuş. Ben biliyorum McDonald's'ı nasıl ne yapacağım. Ben biliyorum. Görürsün McDonald's. Tamam. Evime gireyim.
Merhaba. Yemeğini
Tamam, evi kilitledik. Bakalım herhangi birisi şöyle pencerelerden bakıyor mu? Yok, tamam. Siz şu McDonald's'ı görüyor musunuz? Ben bombalayacağım onu. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Bak burada bir şey var. Şunu kırmaya çalışıyorum şöyle. Şöyle. Kırdık, aşağı ineceğiz. Evet, şimdi iniyoruz şöyle. Görüyorsunuz hiçbir şey yok ama şöyle bir kırsam burayı ve burayı kırsam görürsün en gerçek şey. Lan! Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Bak ben bu tuşa bassam direkt direkt şöyle geliyorum. Bakıyorum bombalar. Şu yeri bir kırayım. Bak McDonald's buradaymış. Ben yarın yapacağım. Şu an gecede yapmayacağım ben bunu. Ah, tamam. Şimdi artık sabah oldu. Lan bu ne? Tamam bakalım. Heh, bak şimdi buraya gidiyor. Heh, şimdi komşum McDonald''a geliyor. Ben şimdi bombalayacağım. Ama onu son bir kez görmek istiyorum yani. Gerçek söyleyeceksem. Bak şurada. Heh. Lan, he, oradaymış. Gördüm ben seni. Gördüm. He he he. Tamam, giriyorum. Son bir kez giriyorum. Selamun aleyküm, nasılsın?
Selamünaleyküm.
Evet, aleykümselam. Şey, hamburger kaç TL?
Sana fakirleri satmıyorum.
Ne, fakirle satmıyor mu? Sen görürsün lan. Bir gün öleceksin sen. Ah.
Yürü git.
Tamam, gidiyorum. Gidiyorum hadi. Ağlayacaksın sen. Ağlayacaksın çocuk. Evet, şimdi evime gidiyorum. Ve McDonald's'ı şimdi patlatacağım. O adam gerçekten görecek ben onu ne yapacağım. Yeri kırayım şöyle, gizli yerimi. Heh, şimdi iniyoruz. Şimdi asıl yere geldik.
Dur şöyle bakayım. Tamam, şimdi patlatıyorum. 1, 2 ve bastım. Bastım. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Patladı. Oy, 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 oy. Adam yok oldu. Öldü. Evet öldü. Yes be. Evet lan. Yes lan. Ben başka yerleri de kırdım. Kaç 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 kaç. Oha, ben gerçekten fazladan abarttım lan. Lokantayı her şeyi kırdım. Kaç kaç, direkt kaçmalıyım. Direkt kaçmalıyım. Şu yeri de kapatayım. İnşallah hiç kimse gelmez şuradan. Heh, kapat. Şöyle. Şunu da kırmalıyız. Heh. Artık hiç kimse hiçbir şeyi bilmiyor. Tamam. Şöyle gelelim. Yukarıya çıkalım. Allah şükür evim hasar almamış. Şimdi ben yatayım, hiçbir şey yapmamış gibiyim. Heh. Lan. Polis sesi. Polis sesi. Direkt direkt saklanmalıyım. Saklanmalıyım. Heh, tamam. Tamam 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 tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Ben sanki hayalet gördüm şimdi.
Kim McDonald's patladı?
Dur şöyle bak. Lan lan lan, polis burada, polis burada.
Sen ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
İki tane adamı öldürdüm ben. Allah. Şöyle bu benim evimmiş gibi davranacağım.
Sana
Kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
hey hey, kapıyı aç.
Allahu Ekber. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ha, evde bir şey yok.
Hiç kimse yok. Evet evet, tamam. Tamam dur. Yukarıda inceleyin şu adamı. Şöyle. Ne yapıyor lan orada?
Yukarıda ses çıkardı.
He? Ne demek istiyor lan bu? Lan ben ses çıkarttı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Baksanıza nasıl patlattım her yeri. Üf. Bir de polis aşağıda. Lan herkes. Lan bana bak, bana bak. Aa, beni gördü, beni gördü.
Kapıyı kırıyor.
Allahu Ekber. Kapıyı kırıyormuş. Kapıyı.
Bom.
Allahu Ekber. Kapıyı kırdı.
Kimse yok.
He, kimse yok, kimse yok. Git hadi. Git, hiç kimse yok. Git. İnşallah gider, inşallah gider. Heh. Gitti, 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 gitti.
Fakirin evine bakayım.
Fakirin evine mi bakacaksın? Lan bu benim evim. Tamam, evin orasına gireceğiz. Atlayayım. Aa!
Hey.
Lan.
Gel.
Ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm. Ah, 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 ah. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Heh, kilitledim. Tamam tamam, saklan, saklan. Sıkıştık lan. Şuradan çıkabilirim herhalde. Yok, çıkmayacağım, ben çıkmayacağım.
Bom. Neredesin? Sen orada mı?
Ben
Orada mı? Hayır. Neredesin?
burada değil.
Orada mısın?
Orada bakayım. Hiç kimse yok ya.
Allah şükür.
Gidiyor.
Allah şükür hiç kimse yok gerçekten. Dur şöyle bakayım. Şöyle bakayım. Heh, şuraya gitmiş. Evet tamam. Hiç. Polis herhalde o beyaz eve gitti ben görmedim. Dur ben burayı patlattım. O zaman hala yemekler var. Bakayım hiç kimse var mı?
Hey sana.
Lan sen ne alaka lan? <laughs> Bari yemek çal biraz. Şöyle. Tamam. Tamam.
Gel.
Ah ah. Ayağımı kırdın. Ah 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 ah. Allah ekber. Kaç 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 kaç. Allah ekber. Kaç kaç hadi. Kaç. Burada mı? Dur. Lan geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç. Lan kaç. Şu evde hiç kimse yaşamıyor. Ben ona girerim. Yok ona girmeyeceğim. Dur. Ben şuralara bineceğim. Ben şuraya. Heh, ulaştım ulaştım.
Girme.
Giriyorum lan.
Arabayı.
Giriyorum lan. Hadi. Ha ne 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 ne. Ben yakalayamazsın.
Hayır.
<laughs> Lan kayboldu, onu göremiyorum artık. He he. Lan ben dünyaya mı çıktım? Dur. Dünyaya çıkayım dur. Şöyle ama ayağım çok ağrıyor. Dur. Şöyle kırmak istiyorum. Bu ne? Bu Allah ah ah ah. Bu ne? Buraya bak. Ne? Ne? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu ne? Lan! İnanamıyorum. Ne? Elmas, her şey elmas. Lan bir de içecekler var. Oy çok iyi. Bu dünya nasıl bir şeymiş lan? Ben şurayı kapatayım da hiç kimse beni görmesin. Yok şunla. Heh, kapalı zaten. Ama ben nasıl çıkacağım? Dur. Dur. Ne yapacağım? Oha ben buradan mı atlayayım? Dur bende bir tane alet var. Hiç kimsede yok. O da kanatlar. Onunla uçabilir miyim? Ben şimdi bakarım uçabilirim diye.
Neredesin?
Ben buradayım. Tamam şimdi atlıyorum. Dur 1, 2 ve evet uçuyorum. Lan ben nereye çıkayım? Lan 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 binaları çarpacağım. Lan lan. Oha. Aa, yanıyorum yanıyorum. Ah, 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 ah. Yanıyorum yanıyorum. Ah, ah. Eh, lan su yok mu lan burada? Allah. Lan su burada, su burada. Heh, su. Heh, heh, Allah şükür. Ah, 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 su buradaymış. Çok rahatladım. Ama dur ben hangi binaya girdim? Aa lan bina yandım ha. Ben nasıl bir salakım ha? Aa, aa, ah, ah. Çok rahatladım. Tam dur şöyle gireyim. Acaba polis halen burada mı? Dur şöyle bakayım. Lan benim evim orada. Ha evet. Tamam evim oradaymış. Herhalde O polis beni yakalayamaz. Dur. Şu ateşin üstünde atlayacağım. <laughs> Ah, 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 ah. Ben gerçekten bir malım. Ah. O burada pasta varmış. Onu yiyeyim. Aa, çok lezzetli ya. Dur, sanki bir ses duydum ben burada. Lan! Polis burada! Polis burada! Ah! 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 Dur. Ha, orada ben Prime açacağım. Dur şöyle. Şöyle. Uçtum. Ah! Ah! Tamam. Ben herhalde görmüyor. Görmedi, görmedi, görmedi.
Hey sen dur.
Yok, durmayacağım. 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 Lan nereye gideyim? Lan. Lan nereye gideyim? Şuraya mı? Dur. Burada beni yakalamaz inşallah. İnşallah beni burada yakalamaz. Heh.
Hey gördüm.
Lan lan, tamam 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 tamam. Geliyor. Tamam, geliyor. Geliyor. Vurma, tamam mı? Vurma. Tamam tamam.
Gel göster.
Tamam, dur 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 dur.
Hapishane sana geliyor.
Yok, hapishaneye gitmeyeceğim. Ah ah ah, tamam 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 tamam.
Hadi.
Lan nereye gideyim o zaman? Ah.
Orada kalacaksın.
Ben burada mı? Lan burası hepsi ateş. Tamam tamam, yürüyorum. Dur dur, yürüyorum. Tamam.
Orada hapishane.
Nerede? Şu ev mi? Lan burası mı? Hayır. Burası cehennem gibi. Girmiyorum. Ne yapacaksın lan?
Gel.
Ah ah, tamam tamam tamam. Geliyor geliyor geliyor. Ayağımı kırdın mal. Ah ah ah.
Hadi.
Tamam, girdim. Tamam. Ah.
Orada kalacaksın.
Ne zaman kadar?
100 yıl sonra.
100 yıl sonra mı? Oh! Allahu Ekber. Ay ben ne yapacağım lan 100 yıl? 100 yıldır burada ne yapacağım? Benim ömrüm 100 yıl olmaz.
Ne yapayım?
Ne? Bir de kapıyı kapattım. Tamam, ben biliyorum. Ben de gizemli bir şey var. Siz bunu görüyor musunuz? Bunu sadece adamlar kullanabilir. Bu meyve beni herhangi bir yere götürebilir. İstediğim yer. Bunun dışına da götürebilir. Ben şimdi bir tane yiyeceğim. Ama dur. Ben neden McDonald's patlattım? He tabi. İsrail'e para verdiği için. Yani desteklediği için. Ama komşumu da patlattım. La komşum ama çok seviyordum. Ama çok bencil. Bir de İsrailci ya. Neyse boş vereceğim. Ben bunu kullanacağım. Direkt kaçabilirim. Tamam, ben bunu yiyeceğim. Dur yiyeyim. Tamam tamam. Ben kaçtım. Kaçtım. Kaçtım.
Ne?
Ne? Lan beni nasıl dövüyor lan?
Nerede? Bir bakayım. Sen neredesin lan?
Dur ben ormanda saklanayım şöyle. Şöyle bakayım.
Hey.
Buraya geliyor. Buraya.
Hey sen neredesin?
Herhalde eve girecek.
Tamam. Herhalde evin içerisinde mi giriyor? Dur şöyle bakayım. Evin içerisine giriyor herhalde. Girdi herhalde. Girdi. Girdi. Girdi eve. Girdi. Ben görmesin. Dur.
Orada bakayım.
Şu. Lan.
Gel.
Aa, aa, aa. Ayağımı kırdı gerçekten. Aa, aa.
Hadi.
Tamam tamam dur dur. Git. Ayağımı kırdın. Aa. Aa.
Vurayım sana.
Ay vurma bir daha vurma. Ah ayağım.
Tamam gel.
Geliyorum nereye?
Orada.
Hayır aynı yere mi ya? Hayır ya. Hayır. Aa. Ne? Ne dedi?
Bir daha kaçarsan sana öldüreceğim.
Ne? Bir daha kaçarsan beni mi öldüreceksin? Lan beni mi idam ediyorsun lan? Yürü git lan. Kendini bir şey sanıyor ya.
Vurayım.
Ay vurma vurma vurma. Şaka yapıyorum. Şaka abi. Abi şaka. Abi şaka şaka şaka.
Sana bakıyor. Bana vursan sana öldüreceğim.
Ne alaka lan? Ha vurdum. Ne yapayım? Aa, şaka yapıyorum. Şaka şaka. Dur şaka. Dur anlaş.
Orada kalacağım.
Tamam. Burada kal. Ya ben ne yapacağım ya? Kapının önünde nasıl kaçayım? Dur bir daha iyi. Lan uyudu. Adam uyudu. Dur şöyle. Ya, yavaş yürüyeyim şöyle. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şöyle.
Bir şey duydum lan.
Lan bu, ne? Bir şey duydu.
He?
Lan
Sana öldüreceğim.
beni öldürecek, beni öldürecek. Hayır.
Neredesin? Buldum.
Ha, kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim.
Ya neden?
Ne?
Neden?
Öyle kaplumbağa dedi.
Kıracağım.
Kırarsın aynen aynen. Lan dur dur. Geldi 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 geldi. Kilitledim. Kilitledim.
Kıracağım artık.
Lan kıramazsın bu kapıyı. Kapıdan korkuyorsun.
Aa.
<laughs> Elini kapattım.
Ha ha ha.
Ben aşağıdan kaçayım şöyle. <laughs> Diye kaçtım. Evet. Tamam.
Kapıyı kırdı.
Ne? Kapıyı kırmış, kapıyı kırmış, kapıyı kırmış.
Neredesin?
Ben yokum.
Sen oradasın. Sen oradasın.
Lan gelmiş herhalde. Gelmiş. Gelmiş. Herhalde gelmiş, gelmiş. Lan indi.
Gel sana öldüreceğim.
Yok yok öldürme. Öldürme. Bak lütfen öldürme.
Tamam bir daha kaçma.
Kaçıyorum. Aa, öldüm. Ve hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar.
Like atın.
Evet, like atın ve abone olun. Ve evet arkadaşlar şey söylemek istiyorum.
Hadi bay bay.
Bir de McDonald's'tan hiçbir şey almayın. O İsrail'e destekliyor. Ondan dolayı yani la öldürme beni ha ya.
Sana öldüreceğim.
En sonunda ölmek istemiyorum. Ay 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 öldürme. Bak. Anlaşalım, öldürme. Ah bak öldürme diyorum. Duydun? Ah bak vurma lan, vurma.
Tamam tamam.
Vurma. Ah bak vurma lan. Kendini bir şey sanıyor bu çocuk.
Ay, siz arkadaşlar bu hikayede ne anladıysanız yorumlara yazın ve görüşürüz.
Hadi like atın.